Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim, ben Selin hocanız. Bir önceki videomuzda kalıtımla ilgili birkaç soru çözmüştük. Ancak bu videomuzda biraz daha soru çözmeyi hedefliyorum. Ve eğer e, sizler de isterseniz bir başka videoda yine tekrardan soru çözümlerine devam edebiliriz. O halde hatırlamamız gereken birkaç tane şeyden bahsettikten sonrasında sorulara geçiş yapabiliriz. Öncelikle söylemem gerekiyor ki biz baskın olan karakterleri büyük harflerle gösteriyorduk. Çekinik olan karakteri ise küçük harfle gösteriyorduk. Eğer bize homozigot derse yazdığım iki harfin ikisinin de büyük ya da ikisinin de küçük olması gerekiyordu. Heterozigot derse birisi büyük, diğeri küçük olması gerekecek. Homozigotun eş anlamlı olan kelimeleri saf ya da arı döl iken heterozigotun eş anlamlı olan kelimeleri melez döl olacak şekildeydi. Güzel, tüm bunları bildikten sonrasında bir de genotip, fenotip dediğimiz kavramlar vardı. Genotip dediğimiz şey adı üstüne genleri ifade ederken fenotip dış görünüşü ifade eden kavramımızdı. Önümüzde şu an bir alıştırma örneği var. Biz bu e, örneğe Punnett karesi diyorduk. Hatırla, hatırlatmış olayım tekrardan. Üste yazdığımız ya da alta yazdığımızın bir önemi yoktu. İstersek üsttekini alta ya da alttakini üste yazabilirdik. Genotiplerin burada bizler için önemi vardı. Şu an ben burada bir büyük A büyük A genotipi görüyorum. Aşağı kısımda ise küçük a küçük a genotipi görüyorum. Sorumuz da bize diyor ki büyük A büyük A ve şöyle yazayım ve küçük a küçük a genotiplerini çaprazladığım takdirde ortaya çıkacak olan genotip olasılıklarını sormuş ve yine aynı şekilde fenotipinin neler olduğunu sormuş bizlere. O zaman şöyle bir çaprazlama yapayım. Büyük A ve küçük a'nın kesişimini aldım. Hemen aşağıya pembe olarak yazdım. Büyük A küçük a olacak şekilde. Yine aynı şekilde tekrardan bir çaprazlama yaptığım zaman büyük A küçük a olduğunu gördüm. Devam ediyorum. Yine büyük A küçük a olduğunu gördüm. Ve son olarak yine büyük A küçük a olduğunu gördüm. Punnett karesini tam anlamıyla zihninizde oturtturamadıysanız lütfen bir önceki videoma gidin ve orada daha detaylı olan soru çözümlerine dikkat etmeye çalışın. Çünkü bir önceki videomda bütün çaprazlamaları hem normal bir çaprazlama hem de Punnett karesi vasıtasıyla olacak şekilde olan çaprazlamalarla örnekledim. O yüzden onlara da dikkat edin lütfen. Bir önceki videomu izlemeyenler mutlaka bir önceki videomu izlesin. Güzel, devam ettiğim zaman alıştırmada hepsinin genotipinin büyük A küçük a olduğunu gördüm. O halde demek ki genotipimiz yüzde yüz büyük A küçük a ya da yüzde yüz heterozigot baskın ya da yüzde yüz melez baskın şeklinde söyleyebilirim. Bunun dışında hepsinin içerisinde birer tane büyük harf olduğunu görüyorum. O zaman demek ki yüzde yüz baskın bir genotipe sahip. Örnek veriyorum, büyük A'nın bize sarı olduğunu söylüyorsa yüzde yüz sarı olması gerekecek fenotipimizin de.
Bir diğer alıştırmamızda yine bir Punnett karesi olduğunu görüyorum. Üstteki genotipim büyük A büyük A, alttaki genotipim ise büyük A küçük A olacak şekilde verilmiş. O halde ben çaprazladığım zaman ilk olarak büyük A büyük A elde ettim. Bir sonrakinde de yine tekrardan büyük A büyük A elde etmiş oldum. Devam ediyorum. Büyük A küçük A ve son olarak yine büyük A küçük A elde etti. Yani uzun lafın kısası kesişimlerini alıyorum ve kesiştikleri kareye genotipini yazmış oluyorum. O zaman hepsinin içerisinde büyük harf olduğuna göre hepsi aslına bakarsak eğer bize büyük A'nın sarı olduğunu söylerse yüzde yüz sarı fenotipe sahip diyeceğiz. Bunun dışında eğer bize genotiplerini sorarsa yüzde elli büyük A büyük A ya da yüzde elli homozigot baskın, ee, diğer bir ifadeyle yüzde elli büyük A küçük A ya da yüzde elli heterozigot baskın, melez baskın olacak şekilde söylememiz gerekiyor. Bir diğer Punnett karesi örneğimize bakalım. Bize demiş ki büyük A küçük A genotipi ile büyük A küçük A genotipini çaprazla ve bunun sonucunda da hangi genotipler ortaya çıkıyor yaz, fenotip olasılıklarını da hesapla demiş. O halde baktığım zaman büyük A büyük A olduğunu gördüm birinci genotipimin. Devam ediyorum. Yine kesişimlerini alıyorum. Büyük A küçük A olacak. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, tekrar tekrar hatırlatmış olayım. İlk olarak her zaman büyük harfi yazıyorum. O zaman çaprazlama yaptığım zaman gidip lütfen büyük A küçük A şeklinde, pardon, küçük A büyük A şeklinde bir ifade yazmayın. Bu hatalı bir gösterim. Bu olmaz. Bunun yerine çaprazladığım zaman evet birinin büyük diğerinin küçük olduğunu görüyorum. Öncelikli olarak büyük harfi yazmam gerek. Devam ediyorum. Büyük A küçük A olduğunu gördüm. Tekrardan bir diğer çaprazlamamın ve son olarak ise küçük A küçük A olduğunu gördüm son çaprazlamamın. Güzel, devam ettiğim zaman eğer bana fenotip oranlarını sorarsa, yani dış görünüşlerini sorarsa hepsinin içerisinde, yani üç tanesinin içerisinde büyük harf olduğunu görüyorum. O zaman demek ki yüzde yetmiş beş bana eğer büyük harfin sarı olduğunu söylerse yüzde yetmiş beş sarı bir fenotipe sahip. Bunun dışında sonuncusunun ise küçük a'ya sahip olduğunu görüyorum. Küçük a'yı size yeşil olarak verecek. O zaman demek ki yüzde yirmi beş yeşil bir fenotipe sahip şeklinde söylemeniz lazım. Bunun dışında size genotip oranlarını da soracak. Ben bir tane büyük A büyük A olduğunu görüyorum. O zaman demek ki yüzde yirmi beş büyük A büyük A ya da yüzde yirmi beş homozigot baskın demeniz gerek. Bunun dışında iki tane büyük A küçük A olduğunu gördüm. O zaman geldim yüzde elli büyük A küçük A yazdım ya da yüzde elli heterozigot baskın ya da yüzde elli melez baskın şeklinde söylememiz lazım. Ve son olarak yüzde yirmi beş küçük a küçük a ya da yüzde yirmi beş homozigot çekinik demeniz gerekiyor. Çünkü ikisi de küçük harf olmasından kaynaklı.
Devam ettiğim zaman bir başka Punnett karesi örneğini görüyorum. Ee, üstteki genotipin büyük A küçük a olduğunu göstermiş. Alttakinin ise küçük a küçük a olduğunu görüyorum. O zaman size demiş ki büyük A küçük a ile küçük a küçük a genotipini çaprazla demiş aslına bakarsak. Çaprazladığım zaman, çok pardon, şöyle bir geri alalım. Çaprazladığım zaman büyük A küçük a olduğunu gördüm. Bir diğer çaprazlamamın yine küçük a küçük a olduğunu gördüm. Ve son olarak büyük A küçük a küçük a küçük a olacak şekilde genotiplerimi elde ettim. Süper, artık Punnett karesinin oturduğunu düşünüyorum. O yüzden birazcık daha hızlı anlatıyorum. Ama dediğim gibi hala eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir önceki kalıtım iki videoma göz atmanızı tavsiye ediyorum. Fenotip demek dış görünüş demekti. O halde ben şu an büyük A'nın sarı olduğunu biliyorum. Küçük A'nın ise yeşil olduğunu biliyorum. Soruda bunu size söyler. Ben kenarına yazmayı unutmuşum ancak soruda parantez içerisinde bunu sizlere söyleyecek. O zaman baktığım zaman içerisinde büyük harf olan iki tane genotipim var. O zaman yüzde ellisi sarı, yüzde ellisi ise yeşil fenotipe sahip diyeceğim. Genotiplerini sorarsa, yani genlerini sorarsa baktığımda iki tane büyük A küçük A genotipim var. O zaman yüzde elli büyük A küçük A yazabilirim. yüzde elli heterozigot baskın yazabilirim. Ya da bir diğer ifadeyle yüzde elli melez baskın yazabilirim. Bunların üçü de aynı anlama gelen eş anlamlı cümleler. O halde bu şekilde de yazabilirsiniz demek istiyorum sizlere. Bunun dışında iki tane de küçük a küçük a genotipimin olduğunu gördüm. O zaman demek ki yüzde elli küçük a küçük a yazabilirim. Ya da yüzde elli homozigot çekinik yazmam gerekecek. Bunların ikisi de yine eş anlamlı cümleler olmuş olacak. Önümüzde süper bir soru var. Genellikle test kitaplarında çok fazla çıkar ya da farklı e, açık uçlu sorularda da görmeniz mümkün. Bize demiş ki genotipleri bilinmeyen iki tane bezelye bitkisi. Hmm, buradan çıkartacağım sonuç şu. Başlangıçta evet bir çaprazlama yapmışım ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Buradan bunu anladım. Genotipleri bilinmeyen iki bezelye bitkisi çaprazlandığında grafikteki bilgiler elde ediliyor. Yani demiş ki yavrulardaki genotip bunlardan ibaret. Güzel, bunu da anladım. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri nasıl olmalı şeklinde bize soruyor. O halde yapmamız gereken şey çok basit. Hemen şöyle kalemimi elime aldım. Sizler de mutlaka önünüzdeki defterlere çözümlerinizi not edin. Sonrasında çok işinize yarar. İlk olarak bana dedi ki genotiplerini bilmiyorum. O zaman şöyle bir çizik atıyorum. Genotipini bilmiyorum. Çarpı işareti yaptım. Diğerinin de genotipini bilmiyorum. Çizik işareti koydum.
Güzel. Sonucunda elde ettiğim e, genotiplere baktığım zaman yüzde yirmi beş büyük A küçük A elde ettim. Yani yüzde yirmi beş aslına bakarsak bir tane demekti. dört olasılıktan sadece biri büyük A büyük A. O zaman şöyle gel ve yaz. Büyük A büyük A elde etmişim. Sonra iki tanesini büyük A küçük A elde ettiğimi görüyorum. İki tane o zaman gel büyük A küçük A yaz yan yana. Ve son olarak ise küçük a küçük a elde ettiğimi görüyorum. Güzel. Elde ettiğim dört olasılık bunlardan ibaret. Ancak başlangıçtaki genotipleri hala henüz bilmiyorum. Aslına bakarsak şöyle bir çıkarım yapmamız gerekecek. Çap, ilk çaprazlamam da büyük A büyük A elde etmişim. O zaman belki demek ki birincisinde büyük A var, ikincisinde de büyük A var ki çaprazladığım zaman büyük A büyük A elde etmişim. Süper. Bunun dışında son çaprazlamamda ise küçük a küçük a elde ediyorum. Birisi birinci genotipten, diğeri ikinci genotipten geleceğine göre aslına bakarsak demek ki bunda bir tane küçük a var, diğerinde de bir tane küçük a var ki çaprazladığım zaman küçük a küçük a elde etmişim. Hmm, doğru yaptım mı acaba diye test etmek istiyorum ve çaprazlamamızı şöyle kenara yazıyorum. Yani acaba genotipleri doğru belirleyebildim mi diye test ediyorum. İlk çaprazlamamı yaptığım zaman büyük A büyük A elde ettim. Birincisi doğru. Devam ettim. İkinci çaprazlamam büyük A küçük A, ikincisi doğru. Devam ediyorum. Üçüncü çaprazlamamda yine bir büyük A küçük A elde ettim. Üçüncü doğru. Ve son olarak da küçük A küçük A elde ettim. Son genotipimin de doğru olduğunu gördüm. O zaman çaprazlanan bezelyelerin genotipleri neymiş? Büyük A küçük A ve yine tekrardan büyük A küçük A'ymış. Sorumuzun cevabı bu şekilde olması gerekecek. Devam ediyorum. Bana yine genotipleri bilinmeyen iki bezelye bitkisini çaprazladığını söylemiş. Yani yine başlangıçta iki tane bezelyeyi çaprazlıyorum ama genotiplerini bilmiyorum. Sonucunda çaprazlama sonucunda yüzde yetmiş beş oranında mor çiçekli bezelye, yüzde yirmi beş oranında beyaz çiçekli bezelye elde edildiğini söylemiş ve soldaki yüzde olan grafikte de göstermiş bizlere. Bu durumda çaprazlanan bezelyelerin genotiplerinin nasıl olduğunu sormuş ve demiş ki mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskın. Güzel. O zaman soldaki grafiğe baktığım zaman da yüzde yetmiş beş mor çiçek elde ediyorum. yüzde yirmi beş ise beyaz çiçek elde ediyorum. Sizlere tavsiyem klasik olan çaprazlamaları birazcık ezberlemeye çalışın. Yani ne demek istiyorum? Örnek veriyorum. Şu an çaprazlamaların hepsini deneyerek buradaki grafiği elde etmeniz gerekiyor. Yani şu grafiğin aynısını elde etmem gerek. Ancak eğer çaprazlamaların sonuçlarını ezberlerseniz direkt olarak cevap verebilmeniz sizler için çok daha kolay olur. Örnek veriyorum. Mesela şöyle bir çaprazlama yapsam acaba soldaki grafiğin aynısını elde edebilir miyim? Büyük A, büyük A ve büyük A küçük A'yı çaprazlasam. Büyük A küçük A, Büyük A küçük A, tekrardan bir büyük A küçük A, tekrardan bir büyük A küçük A. Hmm, görüyorum ki yüzde yüz şu an mor çiçek elde ettim. Nereden anladım? Hepsinin içerisinde birer tane büyük harf olmasından anladım. Ama bana soldaki grafik yüzde yetmiş beş mor çiçek olsun dedi. Demek ki çaprazlamamız bu değilmiş. Güzel, devam ediyorum. O zaman farklı bir çaprazlama deneyeceğim şu an. Mesela büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlasam acaba yüzde yetmiş beş mor çiçek, yüzde yirmi beş beyaz çiçek elde edebilir miyim? Çaprazladım. Büyük A, büyük A yazdım. Tekrardan çaprazladım. Büyük A, küçük A oldu. Bir kere daha çaprazladım. Büyük A, küçük A ve son olarak küçük A, küçük A. Hmm, bakıyorum hemen. üç tanesinin mor çiçek olduğunu gördüm. Nereden anladım? Önlerindeki büyük harflerden anladım. üç tane demek yüzde yetmiş beş mor çiçek, yüzde yirmi beş ise beyaz çiçek demek. O zaman ben şu an sorunun bana söylediği şeyi sağlamış oldum. Evet, başlangıçtaki genotipleri bilmiyordum. Ancak şu an itibariyle başlangıçtaki genotipleri buldum. Yani demek ki sorumuzun cevabı büyük A küçük A, büyük A küçük A olacak şekildeymiş. Az önce sizlere demiştim ki belli başlı çaprazlamaları ezberlerseniz soruları çat diye cevap verme olasılığınız çok daha yüksek olur. Yani sana demek istediğim şey şu. Sen eğer büyük A küçük A büyük A küçük A çaprazlamasını ezbere biliyorsan sonucunda yüzde yetmiş beş mor çiçek, yüzde yirmi beş beyaz çiçek geleceğini ezbere biliyorsan hiç çaprazlama yapmadan direkt olarak şıklara bakarsın ve işaretlemeni yaparsın. Ancak bilmiyorsan, çaprazlamaların sonuçlarını henüz zihnine oturtturamadıysan benim az önceki metodumu da uygulayabilirsin. Nasıl yani? Deneme yanılma metodu. Kendin iki tane genotip belirlersin ve onları çaprazlayarak yine acaba soldaki grafiğin değerlerini elde edebilir miyim diye denemeye çalışırsın demiş olayım. Bir başka örnek sorumuza bakacak olursak demiş ki bize bezelyelerde mor çiçek beyaz çiçeğe baskındır. Hmm, o zaman mor çiçeği büyük harfle gösterirken beyaz çiçeği küçük harfle göstereceğim demek oluyor bu. Melez mor renkli bezelye diyor. Dur burada, okumaya devam etme. Melez mor renkli genotipi önce bir yazman gerek. Yani melez demek biri büyük, diğeri küçük olan genotip çeşidiydi. O halde ben melez mor rengi şöyle yazsam aslına bakarsanız doğru bir genotip ifadesi olmuş olur. Çarpı işaretimi koydum. Devam ediyorum soruya. Melez mor renkliyi çaprazlıyormuş. Yani bana diyor ki iki tane melez mor renkli bezelyeyi çaprazla ve sonucunda fenotip ve genotiplerini de lütfen belirt demiş. O halde şöyle baktığım zaman birinci ile birinci harfi çaprazladım.
Büyük A, büyük A. Devam ettim. Büyük A, küçük A. Tekrardan çaprazladım. Büyük A, küçük A ve hop sonuncu çaprazlamamız küçük A, küçük A. Güzel. O zaman ben şu an genotiplerini yazmak istesem yüzde yirmi beş büyük A, büyük A, yüzde elli büyük A, küçük A ve son olarak yüzde yirmi beş küçük A, küçük A. Sizlere bir önceki videomda demiştim ki eğer yüzdeler kafanızı karıştırıyorsa her birine birer tane yirmi beş kuruş verin ve o şekilde hesaplama yapın. Yani büyük A, büyük A yüzde yirmi beş, büyük A, küçük A'lar elli olacak şekilde. Devam ettim. Fenotiplerini hesaplamak istiyorum. Fenotip oranlarını yazmak istiyorum. Baktığım zaman üç tanesinde büyük harf gördüm. O zaman yüzde yetmiş beş mor çiçek olduğunu belirttim. Ve sonuncusunun ise yüzde yirmi beş beyaz çiçek olduğunu belirttim. Buradaki çaprazlama eğer kafanızı karıştırıyorsa hemen bir de Punnett karesiyle sizlere göstermiş olayım. Yani Punnett karesinde nasıl bir çaprazlama yapmamız gerekiyor? Şimdi sizlere de onu göstereceğim. Şimdi sorumuzu bir de Punnett karesiyle çözelim. Punnett karesi için ne yapıyorduk? Şöyle bir geri alayım. üçe üçlük bir kare çiziyorum. Tablo çiziyorum. Şöyle yaptım. Şöyle bir kare çizdim. Şuraya çarpı işareti koyuyorduk. Neydi genotiplerimiz? Melez mor renk. O zaman büyük A küçük A'yı şöyle yazdım. Diğerinin de melez mor renk olduğunu biliyoruz. O zaman buraya da geldim. Yine büyük A küçük A yazdım. Sonrasında çapraz diyorum. İlk çaprazlamamdan büyük A büyük A geldi. Şöyle köşelerinden aldım ve kesişimlerini aldım. Yine aynı şekilde şöyle yaptığım zaman büyük A küçük A'nın geldiğini gördüm. Son olarak büyük A küçük A gelmeli yine. O zaman şöyle yazdım ve en sonuncu da artık küçük A küçük A olmalı. Aynı şeyleri tekrardan elde ettim aslına bakarsanız. Yani yüzde yirmi beş büyük A büyük A. Sonrasında yüzde elli büyük A küçük A ve son olarak ise yüzde yirmi beş yine tekrardan küçük a küçük a genotipini elde ettim. Fenotiplerimize aslına bakarsanız aynı. Sadece hani kafa karışıklığınız olmasın diye isteyen elle çaprazlama yapsın, isteyen de tablo şeklinde çaprazlama yaparak da aynı sonuca varabilir demek istedim ben burada. Ve devamında sorumuzun cevabını renklendirilmiş halde burada. Yani ilk olarak Büyük M küçük M olarak yazmış. Biz büyük A küçük A yazmıştık. Aynı şey. Bunu da tekrardan belirtmiş olayım. Harfleri size ver, e, size kalmış. Yani parantez içerisinde büyük M şeklinde veriyorsa siz onu büyük A'ya çevirebilirsiniz. Hiç dert değil. Çünkü genellikle M ve S harfleri büyüğü küçüğü birbirine karışır. O yüzden siz büyük A küçük A şeklinde de tekrardan ifade edebilirsiniz. Güzel. Bir diğer sorumuza bakalım. Şöyle bir geri geleyim. Evet, bir diğer sorumuz burada. Homozigot uzun boylu bezelye diyor. Homozigot demek büyük harfse büyük harf, küçük harfse küçük harf demekti. Ve bana uzun boyun baskın olduğunu parantez içerisinde kendisi vermiş. Büyük U şeklinde vermiş. Biz de büyük U şeklinde yazabiliriz. Ya da isterseniz büyük A şeklinde de yazabiliriz karışmaması adına. O zaman ben şöyle homozigot uzun boyu şöyle büyük A büyük A şeklinde yazdım. Çarpı koydum. Devam ettim. Kısa boylu bezelye diyor soruda. Kısa boylu bezelye için aslına bakarsanız küçük a küçük a'dan ya da bir diğer ifadeyle küçük u küçük u'dan başka çarem yok. O zaman geldim bu şekilde yazdım. Çaprazlamayı yapıyorum. Büyük A küçük A. Devam ettim tekrardan büyük A küçük A. Tekrar çaprazladım büyük A küçük A ve son olarak yine tekrardan büyük A küçük A'yı elde ettim. O zaman genotip için ne söyleyebilirim? Genotipi yüzde yüz yani hepsi büyük A küçük A. Güzel, ya da yüzde yüz heterozigot baskın desem de doğru. Heterozigot birisi büyük diğeri küçük demekti. Devam ettim. Geldim fenotiplerine. Fenotiplerin hepsinin içerisinde büyük harf olduğunu gördüm. Büyük A olduğunu gördüm. O halde demek ki hepsi yüzde yüz uzun boylu şeklinde söyleyeceğiz. Aynı şeyi Punnett karesiyle de yapabiliriz. Ee, tekrardan yapmama gerek yok çünkü bundan önceki videomda da Punnett karesine çok fazla değindim. O yüzden geçiyorum. Çaprazlamamızın renklendirilmiş hali bu şekilde. Yani eğer büyük U büyük U ve küçük u küçük u şeklinde yazmak isterseniz çaprazlamamız bu. Ancak tekrar ediyorum, bunu büyük A büyük A küçük a küçük a şeklinde yazsanız da aynı sonucu elde etmiş olursunuz. Bir diğer sorumuz, melez uzun boylu bezelye bitkisinin çaprazlanması sonucu oluşan yavru döllerin genotip ve fenotip oranlarını bulunuz demiş bize. Yani iki tane melez uzun boylu bezelye bitkisinin çaprazla diyor ve sonucunda genotip ve fenotiplerini bul diyor. Parantez içinde söylemesi gerek. Ben bir önceki soruda zaten uzun boylunun baskın olduğunu söylediğim için buraya tekrardan yazmadım. Ancak dediğim gibi sizlere parantez içerisinde verir. O halde melez dediğine göre melez heterozigot demek aslına bakarsanız. O halde nasıl yazacağım? Büyük A küçük A. İki tane melez uzun boylu çaprazlamamı istediği için büyük A küçük A büyük A küçük A şeklinde yazdım. Çaprazlıyorum. Büyük A büyük A. Tekrardan çaprazladım. Büyük A küçük A.
Büyük A, küçük A ve son olarak küçük a, küçük a şeklinde buldum. Genotip oranlarını yazmak istersem yüzde yirmi beş büyük A büyük A, yüzde elli büyük A küçük A ve son olarak yüzde yirmi beş küçük a küçük a olacak şekilde bir genotip oranı yazmam lazım. Fenotiplerine yani dış görünüşlerine gelecek olursam üç, üç tanesinin içerisinde büyük harf olduğunu gördüm. O zaman yüzde yetmiş beş uzun boylu bezelye, yüzde yirmi beş ise kısa boylu bezelye şeklinde yazmam gerekecek. Burada tüm bunların dışında sizlere sadece kısa boylu bezelyenin yüzdelik olarak oranını sorabilir. yüzde yirmi beş dersiniz ve geçersiniz. Ya da sizlere der ki fenotipi uzun boylu olacak şekilde yüzde kaçlık bir oranı var, yüzde kaçlık bir orana sahip derse yüzde yetmiş beş uzun boylu bezelye elde edebilirsiniz. Ya da size illaki genotipinin e, büyük A büyük A olmasını isterse yüzde yirmi beş dersiniz. Genotipinin büyük A küçük A olmasını isterse yüzde elli dersiniz ve soruyu o şekilde çözersiniz. Sorumuzun renklendirilmiş haliyle çözümü bu şekilde. E, fenotip oranı ve genotip oranı için bazen şöyle iki nokta üst üste olacak şekilde oranlar görürsünüz. Bu şu demek. Yani fenotipi üç tanesinin aynı. Yani üç tane uzun, üç yazdım o zaman iki nokta üst üste, bir tanesi farklı, o zaman üçe birlik bir oranı var fenotipte. Genotipe bakacak olursam genlerini yorumlayacağım demek oluyor bu. Büyük U büyük U'dan bir tane, o zaman bir iki nokta üst üste. Büyük U küçük U'dan iki tane, o zaman iki ve son olarak küçük U küçük U'dan bir tane, o zaman bir iki bir olacak şekilde de bir oran elde etmiş oluyorum. Sorularımız bu şekildeydi sevgili gençler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, arkadaşlarınıza da göndermeyi lütfen unutmayın. Daha fazla soru çözüm videosu istiyorsanız yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Yine aynı şekilde yorumlarda farklı düşünceleriniz ve önerileriniz varsa tabii ki açığım. Sizleri çok seviyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum.